Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün Granny recaptured <clears throat> adını unuttum. Siz anladınız ya. Ben adını unuttum. Şimdi oyuna yeni güncellemeler gelmiş. Bak bunu hatırlamıyorum. Bu var mıydı? Ha, bu vardı. Ben öyle dedim. Bak bu yoktu abi. Bu yeni gelmiş. Şu ekstra item yeni gelmiş. Dur lan. Şunu şöyle yap. Ekstra item yoktu. Bugün şey oynayacağız hard'da. Ben dün bir tane video yükledim de bugüne yetişti ancak. Hadi lan Impossible'da oynayalım. Ekstra Impossible imkansız oynuyoruz. Tabii ki de yapamıyoruz bunu. Harbiden imkansız. Mines diye bir tane daha şey vardı. Ben unuttum. Mines diye bir tane daha vardı. Onu yapamadım maalesef. Çünkü adamlar izin vermiyor bana. Niye? 500 aboneden fazla olmam gerekiyormuş. Oğlum direkt linki versene. Linki vermedi adam. Impossible işte bu kadar zor. Bir saniyede bir gelip ölüyoruz artık. Ay. Bu kuşlar ikide bir bağırıyor arkadaşlar ya. Bir dakika. Aynen, belki de bir tane video çekeceğim. Ve o videoda da yollardaki kişilere beni takip ediyor musun diye soracağım. Ama belki. Çünkü çok saçma olabilir o video. Ya çarplamıyor mu? Allah! Ben telefon şarjı aldırmaya çalışırken bunlar gelmiş la beni öldürmüşler. Görmedim. Dünkü videoda ikide bir şeyi kapatmak zorunda kaldım. Zorunda kalmadım aslında. Elim çarptı. Videoyu kapattım. CapCut'tan birleştirirken de bir günümü aldı. Yakında editler de gelecek. Zaten bir tane edit videosu var. Edit video. 12.000 TL aldım Granny'den.
Ya oğlum bunu niye düşüremiyorum ya? Ben aşağı inemiyor. Evet, inmedim oraya. Düşecektim az daha. Ha. Tövbe bismillah. Korktum bu arada. Çok hızlılar. Nasıl ben bunların hızını geçeyim ya? Yok. Allah, hedefim şu an 500 abone. Hadi yapabiliriz ya, az kaldı. Bir 60 abone falan kaldı ha. Haberiniz olsun, arada bir yayın falan da açıyorum ben. Onlar da gelin yani. Bismillah. Halk geleni gördüm. Bunun önüne geçtim. Direkt ses çıktı ama ya. Bunlar zaten çok hızlı koşuyor. Impossible'da oynuyoruz ya. İmkansız. Bak 5. gün 4 dakika olmuş. 4 dakikada da öldük ya. Bir dakika oyunun başını sayarsak 3 dakikada 5 kere öldük ya. Hiçbir şey bile yapamadık. En kolay şeyi bile yapamadık ya. Allah'ım, mal gibi sesler çıkardım. Hayır ya, bak yapacaktım. Yapamadım ama. Çok hızlı. Hayır, en iyisi biz normalde oynayalım yani, normali bile bitirmiyoruz biz. Impossible'ı nasıl bitirelim? Ha, Recaptured oyunun adı. En başta adını unutmuştum. Bu ne ya? Bunun eski güncelleme olmalı. Yılbaşı geçti abi. Hiç de sevmem yılbaşını.
Arkadaşlar editler yakında, yakında gelecek. Ama onu söylemiştim zaten de. Ekstra lokumu açtım ben ya. Ekstra loku açık unuttum. Geri geri mey. Yani oyundan çıktı. Hala oyun beni direkt şey attı. Granny 4'e attı ya. Granny 4'ü de yakında çekeceğim ha. Granny 4'ü sevenler geri geliyorlar. Dark Rule'la ekstra loku açık unutmuşum, evet. Bakayım. <laughs> Extra items kapalı. Love. En iyisi bu müzik. Ben The Twins'in müziğini seviyorum abi. Onun müziğini seviyorum ben. Öyle biri beni kovalıyor. Tuk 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 diye davul sesi çıkıyor. <laughs> Çok güzel. Allah çok fazla. Hadi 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 kalk bakalım. Bu ne oğlum, oyun kasıyor. Ya bu da çok fazla durur şu an. Şöyle. Tamam. Bu iş. En baştan bug yapacağız. Hatta en baştan da. Hayır. Oh, girdik girdik girdik. Geliyor ve burayı kıracak. Zor tut. Hamura gerek yok. <laughs> Burası çıkıyor. Hamura gerek kalmadı. Bu bug'ı siz de yapabilirsiniz. Yani. Buradan gitmeyecek gibi. Çok tehlikeli bir şey yapayım mı? Yapacağım lan.
Giremedim ya, giremedim ya. Az daha giriyordum, tamam. Çok az bir şey kalmıştı girme. Ama giremedim. Odaya girip orada bir şey varsa oraya onu alacağız hemen. Buraya sizi hızlandırın arkadaşlar. 2x falan. Zaten o kadar fazla var en fazla. Hadi be, en kolayını bile yapamıyoruz. En kolay itemi bile koyamıyoruz. Granny beni gördü. Evet, Granny. Ben aşağıdayım. Hadi lan, kır şunu. Haydi ya, ben de düştüm. Gel atla, önüme çıkma. Çıkarsan adam değilsin. Oh, çıkmadı adam. Sopaya bak. Yaktın mı sopaya, baksana. Bakın arkadaşlar, sopaya ne olmuş? Değmeyeceğim. Lan ne oluyor? Hep bir yerden oyun kasıyor. Bir yerden şey geliyor. Ne oluyor lan? Ya ben bunun ayarlarını düzelteceğim ya. Oo, bu da <laughs> fazla kötü oldu. Şuydu galiba. Evet, böyle bir şey. Yok lan. Çok kötü bu. Böyle daha iyi. Biraz daha azaltsak. Yazan. Bu güzel be. Güzel değil, güzel değil. Şu geldi ya. Günler olunca bir strestim oldu. Heh, tamam oldu şimdi. Strestim oluyor. Ana. Lan davul sesi. Arabayla iç içe mi girmiş lan? Ha, yok, sandalyeymiş. Oğlum önündeyim mal.
Ne diyor ki saklambaç oynamak ister misin? Oğlum zaten arkandayım. Mal mal.
I see you.
I see you. Evet, ne yapacağım? Oyun oyna. Zor tut, tut. Zor tut, tut. Arkandayım lan mal. O nasıl ses lan? Oo.